Hani bakayım. Hani 3. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizin için mini paketimiz yok. Hirabla aldı.
<laughs> Arkadaşlar bizim hani bir önceki videomuzdan kalma şu mini seti vardı ya. Onu diyor ki defalarca kez açalım bu mini setini, açalım bu mini setini dedi. Ben dedim olmaz dedi. Şurada kuzenim yatıyor. <laughs> Evet arkadaşlar, bugün soru cevap videosu çekiyorum. Tabletimden bakacağım.
Tabletimden. Böyle bunu tanıtalım mı?
Yükleniyor. Yok, yüklenmiyor. 38 videom varmış. Yes. Gerçekten bilmiyordum kaç videomun olduğunu. Soru cevap burada yazıyor.
Miniş paketimizi aldık.
<laughs> Şöyle dondurayım. Şimdi en sondan başlayalım arkadaşlar.
Başlayalım.
Oh.
Nereden açılıyor?
Karşılıklı abone olalım mı? Bunu <laughs> geçiyorum. Bu bir soru olarak saymıyorum bunu. Olmazsa olmaz dediğin arkadaşım var mı? Var. Apink'i biliyor musun? Biliyorsan en çok hangisini seviyorsun? Kaç yaşındasın? Memleketin neresi? Apink'i biliyorum. En çok Son Neon'u seviyorum. Ondan sonra 12 yaşındayım. Çorumluyum. Örümcek havuzuna mı düşmek isterdin yoksa salyangoz havuzuna mı? En sevdiğim Winx karakteri. Şimdi ben şunu anlamadım. Salyangoz ve örümcekten sonra neden <laughs> Winx karakterleri geliyor? Neyse. Salyangoz havuzuna düşmeyi tercih ederdim. Örümcekler zehirli olabilir mesela. Neyse. En sevdiğim Winx karakteri Musa. En sevdiğim minişim Karam.
En sevdiğimiz miniş.
En çok hangi diziyi seviyorsun? Ben dizi izlemiyorum. Yani okula gitmeyi seviyor musun? Evet. Kankan varsa adı ne? Tuğba ismini mi seviyorsun yoksa Esra ismini mi? En sevdiğin kanal? En sevdiğim kanal LPSM Miniş. Tuğba mı Esra mı? Esra mı? İsmi daha güzel geliyor bilmiyorum ama niye böyle bir soru sorulur ki? Kankam varsa adı ne? Bilmiyorum. Kankam. Esra var. Bir tane Esra var. Beyza var. En sevdiğim minişin, bunu gösterdim biraz önce. En sevdiğin arkadaşın adı söyledim. Hangi okula gidiyorsun? Adın ne? Adım Hira. Okulumu söylemeyeceğim. Boş verin. Eğer videomu izlemediyseniz izlemeye ve hala yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar.